Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uzman Kripto ekibinden Arda. Bu videoda sizlerle piyasayı yorumlayacağız. Az çok ileride neler yaşanabilir, neler olabilir, geçmişte neler olmuş onlara bakacağız. Geçen hafta çok kötü bir piyasa geçirdik. Bitcoin neredeyse Bitcoin tarihinde ilk beşe girebilecek bir düşüş yaşadık. Bitcoin çok fazla düşmese de altcoinler ciddi anlamda eridi. yüzde elliden yüzde altmıştan fazla düşen coinler oldu son yaptığı tepesi itibariyle. Bu da demek oluyor ki iki x long açanlar, üç x long açanlar neredeyse hemen hemen hepsi tasfiye oldu. bir milyar dolara yakın bir tasfiye mevcut şu anda. Kaldıraçlı işlem yapanların hepsini hemen hemen erittiler. Eğer kaldıraçlı işlemlerde henüz likit olmamış olanlar varsa da onlar da ciddi şekilde yüzde elli yüzde altmıştan fazla eridi. Hatta şu bir tweet atmıştı ilk çöküş günlerinden sonraki günde bir arkadaş üç x Pepe'de yaklaşık bir milyon dolarlık bir kayıp yaşamış ve bunu da on beş milyon kişi gördü. Birçok kişi destek mesajı yolladı vesaire. Reklam veya değil, doğru veya yanlış tam olarak bilmiyorum. Fakat bu arkadaş bir milyon dolar kaybetmese bile, çünkü daha sonradan yüz seksen bin dolarını iade etti dedi Binance. yüz seksen bin doları da kaldıraçlı işlemlerde bir sigorta payı oluyor. O sigorta payının hesaplanmasının ardından belli bir kısmı iade edilebiliyor. Doğru veya yanlış, gerçekten kaybetmiştir veya sadece reklam yapıyordur, emin değilim. Fakat bir milyon dolara olan biri, herhangi biri üç x Pepe long'unda yüzde yüz likidasyona uğradı. Bunu biliyoruz çünkü çok fazla düşüş yaşadık. Eğer doğruysa bu arkadaşın da bir milyon dolara yakın bir zararı var. Benim de Hyperliquid borsasında airdrop için açmış olduğum bir işlem vardı. O işlem de likidasyona uğramış. Ben burada airdrop için işlemler yapıyordum. Ancak tabii likit olması da hoş değil. Hyperliquid platformunu bilmeyen varsa kaldıraçlı işlemler için kullanılan bir platform. Tekrardan söylüyorum. Bu, bu platformu kullanacaksanız airdrop için kullanın. Eğer kaldıraçlı işlemler yapmıyorsanız, kaldıraçlı işlemler gördüğünüz gibi üç x'te bile likit olabiliyor. bir milyon dolara yakın bir zararı var arkadaşın. iki x olsaydı da bu arada yine likit olacak. Hatta şöyle bakalım, Pepe tepe noktasından itibaren şöyle şurada bir yerde girmiş olsaydı burada iki x'te likit olmuş olacaktı. Eğer kaldıraçlı işlemlerde tecrübeniz yoksa kesinlikle önermiyorum. Sadece airdrop için girip kullanın. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim size. Hyperliquid borsasına da fon sağlamak için Binance'ten veya kullandığınız herhangi bir borsadan fon göndermeniz gerekiyor. Göndermek istediğiniz fonu MetaMask adresinizi aldıktan sonra Arbitrum ağını seçeceğiz. Buraya adresimizi yazdıktan sonra Arbitrum ağını seçmemiz gerekiyor. Arbitrum ağını seçtikten sonra buradan ne kadar Ethereum göndermek istiyorsanız buraya yazıyorsunuz. Gönderdikten sonra withdraw diyorsunuz. Yaklaşık bir dakika içinde hesabınıza geçmiş olur. Hesabınıza geçtikten sonra Odos Finance üzerinden bunun da linkini bırakacağım. Ethereum'ları U S D C olarak çevirmemiz gerekiyor.
Direkt U S D C olarak da yollayabilirsiniz. Fakat ben Ethereum kullandığım için bir miktar Ethereum'u da cüzdanımda bırakıyorum. Buradan hem Odos Finance'ten işlem yapmış oluyorum. Çünkü Odos Finance'ten de ileride airdrop gelebilir diye düşünüyorum. Ne kadar çok kullanırsak o kadar çok iyi. Buradan değiştirmek istediğimiz miktarı U S D C'yi swapladıktan sonra cüzdanımıza artık U S D C'ler yansıyacaktır. Yansıdıktan sonra burada zaten üç paritede deposit edebiliyoruz. U S D C, U S D C E yani Bridge U S D C ve U S D T olarak yatırabiliyoruz. Zaten U S D C olarak swapladıktan sonra buraya bakiyeniz yansıyınca artık yüz dolar yatıracaksanız burada max dersiniz. Burada bakiyeniz gözükür zaten. Deposit dedikten sonra yaklaşık bir dakika içinde buraya fonlarınız geçmiş olur. Hyperliquid platformuna ben yüz elli dolarlık bir bakiye yolladım. Hatta birkaç işlem de yaptım. Şu anda yirmi bin dolarlık bir işlem yapmış olduk. Burada airdrop için nasıl işlem yapabiliriz onu da kısaca göstereyim ben size. Hemen buradan Bitcoin'den beş bin dolarlık bir pozisyon açtım ben. Açtığım pozisyon buraya hemen yansıdı. Yansıdıktan sonra direkt olarak pozisyonumu kapatıyorum. Pozisyonu kapattıktan sonra yaklaşık dört dolarlık, üç dört dolarlık bir fee ödedim ben. Ama karşılığında da on bin dolarlık bir hacim yapmış oldum. Kaldıraçlı işlem platformlarında en önemli metriklerden bir tanesi hacimdir arkadaşlar. Hacminiz ne kadar çok yüksek olursa o kadar çok airdrop'a hak kazanırsınız. Peki bu airdrop'u nasıl hesaplayacağız? Bu airdrop'u Hyperliquid platformunda kullandığınız zaman aralığında size bir puan gönderecek. Eğer yüz bin dolarlık, atıyorum bir haftalık yüz bin dolarlık puanlama yaparsanız muhtemelen size on yirmi aralığında puan göndereceklerdir. Ben Hyperliquid borsasıyla görüştüm fakat bana metriklerini söylemediler. Metrikleri gizli tutuyoruz dediler. Metrikleri gizli tutuyoruz demelerindeki sebep burada kullanabileceğimiz Vault gibi bir alan da var. Vault kısmında farklı traderlar var. Bu traderların vaultlarına yani kasalarına parayı yatırabiliyorsunuz. Yatırdığınız paradan eğer kar ederlerse size de geliyor. Eğer parayı kaybederlerse o paranız gidiyor. Vault'a yatırdığınız miktarını, örneğin biz yüz elli dolar yatırdık. on dolarını herhangi bir vault'a, hatta Hyperliquid'in burada vault'u var. Bu vault'a da on dolarlık U S D C yatırabiliriz. Daha sonra geri çekebilirsiniz. Bu platformda farklı işlemler yapıyoruz demek kazandığımız puanlara bir etkisi olacak demek. Farklı olarak şunu da yapabiliriz. Spot'a yeni bir coin geldi. Bu coin'den al sat yaparak puanlar için ekstra işlem yapmış olabiliriz. Fakat genel itibariyle eğer burada trade edecekseniz kaldıraçlı işlemler çok riskli. Bunu unutmayın arkadaşlar. Burada sadece eğer bilmiyorsanız veya kaldıraçlı işlemlerde tecrübeniz yoksa sadece burada airdrop için işlem yapın. Bu airdrop için yaptığınız işlemde örneğin bunu elli x yapalım. Buradan beş bin dolarlık bir Ethereum'a long açıyorum. Açtığım gibi pozisyonu kapatıyorum. Pozisyonu şu anda kapattım. on bin dolarlık benim bir hacmim olmuş oldu. yüz yirmi yedi dolar kaldı. on doları da oraya vermiştik. Yaklaşık dört dolarlık bir Komisyon vermiş olduk. Yani burada yüz bin dolarda biz kırk dolarlık bir komisyon vereceğiz. Eğer bir milyon dolar ve daha fazla bir hacim yaparsanız puanınız gayet iyi noktalara gelebilir diye düşünüyorum. Bir tane daha profil açmıştım. O profilde de yaklaşık iki yüz bin dolarlık bir hacim var. iki yüz bin dolarlık hacme yaklaşık seksen puanlık bir puan kazanmış oldum. seksen puan da şu anda Whales Market'te Hyperliquid puanları satılıyor. Bir puan yaklaşık yedi otuz birden gidiyor. Yani iki yüz bin dolara ben yedi nokta otuz bir yaklaşık beş yüz dolarlık bir kazanç sağlamış olacağım diğer hesabımdan. Bu hesapta da hacmimi arttırıp beş milyon dolar, on milyon dolar artık nereye kadar gidebilsek daha fazla puan kazanmayı düşünüyorum. Kazandığınız puanlar size genellikle vadeli işlem platformlarında eğer bir airdrop kampanyası varsa, örneğin Aevo veya Solana ağında Parcel çıktı geçen hafta. Yatırdığınız paranın hemen hemen iki katını, üç katını, dört katını veya beş katını geri verebiliyor. Parcel'da aynısı olmuştu. Yatırdıkları paranın hemen hemen iki katını geri almışlardı. Ben katılmamıştım o airdrop'a. Ancak Aevo airdrop'una katılmıştım. Aevo airdrop'undan da yaklaşık altı yedi katlık bir geri dönüş sağlamıştık yatırdığımız paranın, verdiğimiz, ödediğimiz komisyonlar her neyse. Hyperliquid borsasında da bunu bir yatırım olarak düşünebilirsiniz. yüz dolara siz yaklaşık üç yüz bin dolara yakın bir hacim yapmış olacaksınız. üç yüz bin dolara yakın bir hacimde en az yüz puan kazanırsanız, tabii ki bunu farklı paritelerde farklı işlemler yaparak kazanırsanız yaklaşık altı yüz yedi yüz dolarlık bir puan elde etmiş olacaksınız. Hyperliquid airdrop yaptığında da bu airdrop'un ben gerçekten değerli olabileceğini düşünüyorum. Çünkü kullandığım en kullanışlı, en az komisyon isteyen ve en akıcı olan platformlardan bir tanesi Hyperliquid. Bu sebeple eğer insanlar airdropları nereden alıyor, nasıl alıyor diye soruyorsanız bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Bu platformları kullanıyoruz ve zamanı geldiğinde hepsinden teker teker airdroplarımızı alıyoruz. Hyperliquid sadece bunlardan bir tanesi. İlerleyen dönemlerde daha fazla proje, daha fazla getiri sağlayacak platformlar olacaktır. Bu platformları da yaklaşan videolarda paylaşacağız. Hatta şu anda aktif olan birkaç tane airdrop var. Hepsini toparlayıp tek bir videoda size göstereceğim. Bu yüzden bildirimleri açıp Telegram ve Twitter kanallarından da takip etmeyi unutmayın. Bir fırsat geldiğinde hemen ilk olarak oradan paylaşıyoruz. Eğer sadece spotla ilgileniyorsanız airdrop kısmına da büyük ölçüde önem vermeniz gerekiyor. Çünkü Hyperliquid borsasından benim beklentim oldukça yüksek. Aevo borsasından da ben yaklaşık yedi yüz otuz dört tane Aevo kazanmıştım. Aevo çıktığında da üç dolarlık bir fiyatlama yapmıştı. üç dolarlık bir fiyatlama yaklaşık iki bin dolarlık bir airdrop'a tekamül ediyordu. Aevo airdrop'u olduğu zamanlarda ben burada yaklaşık üç yüz veya dört yüz dolar para harcamışımdır. üç yüz veya dört yüz dolar karşılığında da ben iki bin dolarlık bir airdrop aldım. Size farklı bir airdrop'ta gösterecek olursam şu anda Omni'ye giremiyorum fakat Etherscan'dan ben dün claimledim bana gelen airdrop'u. elli altı tane Omni airdrop'u almışım. elli altı tane Omni airdrop'u çıktığı fiyatla satmış olsaydım ki satmadım, üç bin dolarlık bir rakam ediyordu.
Bu fiyata ben satmadım. Şu anda sanırım yirmi beş dolarlarda olması gerekiyor. Omni Network için herhangi bir bakiye harcamadım. Tamamen bu testnet'ten gelen bir airdrop oldu. Şu anki değeri bile yaklaşık bin beş yüz dolar ediyor ki buna herhangi bir maliyet harcamamıştım. Bunları neden gösteriyorum? Biz kazandık, şöyle yaptık, böyle yaptık demek için değil. Airdroplar gerçekten güzel kazançlar verebiliyor. Eğer spot bakiyeniz azsa veya spot bakiyesinde işlem yapıyorsanız spot bakiyenizin de bir kısmını airdrop için bunları yatırım olarak görmeniz için söylüyorum. Spot bakiyenizde örneğin bin dolarlık bir alım satım yaptıysanız bu bin doların üç yüz dolar olarak airdroplara ayırın. Bu airdroplarda işlem yapın. Airdropla yaptığımız işlemlerde biz genel olarak kaliteli projeleri seçmeye özen gösteriyoruz. Bunlardan bir tanesi I O O'ydu, diğeri Omni'ydi. Pixel zamanında da airdrop almıştık. Yani sürekli olarak bir airdrop döngüsü devam ediyor. Spot'ta kazandığınız kazançların haricinde de airdroplardan da çok güzel rakamlar kazanabilirsiniz. Bunu özellikle söylüyorum. Bu sebeple Hyperliquid borsası da airdrop yaptığı zaman ileride videomuzda göstereceğiz. Biz bunu söylemiştik demek için değil, burada gerçekten bir fırsat olduğu için söylüyoruz. Hyperliquid borsasının ben Omni Network veya I O projesinden aşağı kalır bir airdrop yapacağını düşünmüyorum. Hyperliquid borsasından da yaklaşık benim beklentim kullanım oranınıza göre değişir. bin dolar ile on bin dolar arası bir airdrop gelecektir diye tahmin ediyorum. Bu sebeple bu airdrop'a katılın arkadaşlar. Hiç yoksa bir elli bin dolar, yüz bin dolar, bir milyon dolar yapabiliyorsanız işlem yapmış olun burada. İleride airdrop geldiğinde keşke yapsaydım, keşke ben de değerlendirseydim gibi pişmanlıklar yaşamayın diye söylüyorum. Spot bakiyeniz yoksa bile airdroplarda çok rahat bir şekilde bakiyenizi arttırabilirsiniz. Bu video için söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Boğa piyasasının henüz bittiğini biz düşünmüyoruz. İleride iki bin yirmi beşe doğru çok güzel yükselişler bizi bekliyor. Biz şu anda spot portföyümüzde ve airdrop işlemlerimizde beklemeyi sürdürüyoruz ve yaptığımız her işlemi paylaşıyoruz. Bu sebeple Twitter ve Telegram kanallarımızda takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer kanalda yeniyseniz ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yeni airdrop fırsatları çok sık gelmeye başlayacak bu sıralar. Çünkü piyasa çok tat vermiyor. Airdroplara odaklanıp bakiyemizi çok güzel bir şekilde katlayabiliriz. Eğer herhangi bir sıkıntı yaşayacak olursanız da Instagram'dan veya Twitter'dan bize D M atarak yaşadığınız sıkıntıyı sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bitcoin'e dönecek olursak Bitcoin'de bu tarz çöküşler her zaman olduğu oluyor arkadaşlar. Bitcoin'in tarihinde, Bitcoin'in yapısıyla alakalı bir durum bu. Ben bu şu anda yaşanan çöküşün kısa süreli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hatta korona zamanındaki çöküşe benzetiyorum. Korona açıklandıktan sonra yüzde yetmişlik bir düşüş yaşamıştı bir gecede Bitcoin ve ardından durmaksızın bir yükseliş yaşadığımız bir boğa sezonu yaşamıştık. Aynı senaryonun hatta şu bölgede olabileceğimizi düşünüyorum. Bu bölgede olmasak bile bu bölgelerde, bu, bu tarz bir yerde olduğumuz kesin gözüyle bakıyorum açıkçası. Bitcoin'de yıllardır beklediğimiz o boğa koşusunda yaptığı yükselişler gelmedi. Bitcoin'in market cap'i yükselmiş olabilir. Eskisi gibi yüz katlık, iki yüz katlık, on katlık, yirmi katlık yükselişler yapmayabilir.
Yine de yüz bin doları kıracağını düşünüyorum ben önümüzdeki boğa rallisinde. Zaten Fed faizleri henüz indirmedi. Fed faizleri indirdikten sonra riskli piyasalara para girişi yüksek ihtimalle olacaktır. Olduğu zaman da Bitcoin yüz bin doları kırabilir diye düşünüyorum. Zaten bu yaşadığımız boğada da meme coinler yüzünden hacim biraz diğer projelere kaydı. Hatta yeni çıkan projeler de buna dahil. Yeni çıkan projeler ve meme coinler hacmi büyük ölçüde aldı. Önceden beklediğimiz Mina, Polkadot, Aptos gibi projeler eski boğa zirvelerini bırakın iki katlık, üç katlık yükselişler yaşadı sadece. Bu iki katlık, üç katlık yükselişler bu projeler için gerçekten zayıf yükselişler. Önceki yaşadığımız boğalarda bu coinlerin A T H zirvelerini zorladığını, çoğu projenin A T H zirvelerini kırdığını veya A T H zirvelerine yaklaştığını görmüştük. Beklediğimiz yükselişler henüz gelmedi. Zaten Bitcoin fiyatı da o kadar çok düşmedi. Bitcoin fiyatının düşmemesine rağmen altcoin'ler çok fazla eridi ve biz bunun alım fırsatı olduğunu düşünüyoruz. Birçok coin şu anda benim iştahımı kabartıyor. Biraz ekleme yaptım. Hatta Mayıs'ın yaklaşmasıyla beraber Sell in May Go Away illaki duymuşsunuzdur. Duymayanlar için de Mayıs'ta sat kaç diye bir terim vardır. Borsalarda, sadece kripto haricinde değil, dünyada genel borsalarda Mayıs ayında hacimlerde büyük ölçüde bir düşüş oluyor yazın gelmesiyle beraber. Bu yazında eğer bu yazda eğer durağan geçerse Ağustos'a doğru ben elimdeki portföye bir takım eklemeler yapmayı düşünüyorum. Çünkü sonbaharda bizim beklentimiz oldukça yüksek. Sonbaharda bu beklediğimiz rally'nin başlayacağını düşünüyoruz. Belki de bu çöküşle beraber rally de başlamış olabilir, bilemeyiz tabii ki. Piyasanın durumuna göre, piyasanın ilerleyişine göre bakarak devam edeceğiz diyerek videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer sizin de takip ettiğiniz projeler varsa yorumlarımızı merak ediyorsanız aşağıda yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Ben Uzman Kripto ekibinden Arda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.